on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümüne Ceyhan'ımıza kazandırdığımız Şehit ve Gaziler Müzesi açılışına hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyaya örnek kahramanlık destanlarıyla dolu şanlı tarihimize ışık tutacak, hatırlatacak, düşündürecek ve bu onurlu tarihi gelecek kuşaklara aktaracak müzemizin ilçemize ve hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Ulu önderimiz Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış şiarıyla hareket ediyoruz. Ceyhan Belediyesi olarak sosyal ve katılımcı belediyecilik anlayışıyla hareket ediyoruz. Bu anlayıştan yola çıkarak Ceyhanlı hemşerilerimizin istekleri doğrultusunda oluşturduğumuz Şehit ve Gaziler Müzemizi kısa süre içerisinde açılışı hazır hale getirmenin gururu içerisindeyiz. Müzemizin ilçemiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnet ve rahmetle, sevgi ve saygıyla anıyor. Yaşamını sürdüren tüm gazilerimize şükranlarımızı sunuyor. Daha sağlıklı, mutlu ve uzun yıllar diliyoruz. Ve izninle bir şairimizin şu dörtlüğünü bitirmek istiyorum. Kükrüyordu tepeden Mustafa Kemal, vatanıma ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var? Burada hem dinleriz hem burada da oturulacak, artık bahar geliyor.
Kendiniz valla çok iyi oldu bizler için.
Yani burada yine masalar falan da olacak.
Bura kendi yerimiz gibi oldu.
Tabii kendi yeriniz artık.
Oraya biraz uzak.
Bir şey lazım olur.
Nurlu, Nurlu Hoca'yla. Olsun inşallah. Ben bir ayran Zaten hastalığı yani bu ilaçlar ilaçlar.